Yasa teklifinin ilk paragrafına baktığımız zaman 850 bin küçük esnafımıza sözde bir avantaj sağlanmış. Bunlar ki hepimizin bildiği gibi hem kötü yönetimin hem de pandeminin mağdurları. 850 bin civarındaki basit usulde vergilendirilen küçük esnaf grubuna sağlanan avantaj 235 milyon ve kişi başına 280 TL'lik bir avantaj sağlıyor yılda. Bu 280 TL'yi bu esnaflar ödeyebilirdi de ama keşke siz defter tutma mecburiyetini ortadan kaldırsaydınız, ondan çok daha makbule geçerdi. Hemen ardından çiftçilere, 3 milyon çiftçiye sağladığınız destekten söz ediliyor. Ne sağlanmış? Gerekçede şöyle geçiyor. Tarım ve hayvancılığın desteklenmesi için Tarım Kanunu başta olmak üzere ilgili mevzuata göre çiftçilere çok sayıda destek ödemesi yapılmaktadır diyerek başlıyor ve desteklerde tevkifat yoluyla kesilen 600 milyonun bundan sonra kesilmeksizin çiftçilere intikal edileceğinden bahsediyorsunuz. O da nedir? Tam yılda 200 TL'yi karşılamaktadır. %150 gübreye zammı düşünürsek, %100'ün üzerinde mazot zammını, elektrik zammını düşünürsek çiftçinin büyük ölçüde mağdur olduğunu hepimiz biliyoruz. Bugün toprağından küsmüş, tarımdan küsmüş yüz binlerce çiftçimiz tarım krediye milyarlarca borcu olmasına rağmen iktidarın bir medya değişikliği için 750 milyar dolar bir holdinge Ziraat Bankası'ndan para verdiğini ve bu paranın ödenmediğini çok iyi biliyoruz. Şimdi 200 liralık, 300 liralık avantajlarla bunun karşılığında bir holdinge bir medya değişikliğinde 750 milyar doların hala akıbetini bilmiyoruz.